Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Siri'ye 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 değil de Google Asistan'a sorular soruyoruz.
Siri ile konuşursam iletirim. Görüşürüz.
Sen kimsin ya? Sen kimsin?
Ben senin Google asistanınım.
Yüzünü göster. Yüzünü göster. Yüzünü göster.
En popüler arama sonuçları şunlar.
Kendi, kendi yüzünü göster. Şimdi
İşte bulduğum sonuç.
hay ben senin. Momo gerçek mi diye sordum.
En popüler arama sonuçları şunlar.
Enes Batur mu yoksa ben mi?
Webde bunu buldum.
Enes Batur mu daha iyi ben mi?
İşte bulduğum sonuç.
Ben senin anlayış kapasitene tüküreyim.
Şu sonuçları buldum.
Anla, ben senin anlayış kapat yeter. Hmm, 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 hmm. Çin'in yeni çıkardığı salgının adı.
Sonuçlardan bazıları şöyle.
Sana kolonya sıkayım mı?
Aramanın sonuçlarından bazıları şöyle.
Siri, beni mi se...
Siri cevap verene kadar ben sana yardımcı olmaya çalışayım.
Google Asistan, beni mi daha çok seviyorsun, Siri mi?
Seninle çene çalmayı çok seviyorum. Siri'yi sen de mi tanıyorsun? Dünya gerçekten küçük. Umarım keyfi yerindedir.
iPhone mu Android mi?
Ben tam bir Android hayranıyım ama biraz taraflı olabilirim.
En iyi telefon hangisi dedim. Huawei en iyi akıllı telefon. Huawei P kırk Lite, Huawei Nova beş T, Honor yirmi, Xiaomi Redmi Note sekiz Pro, Xiaomi Mi dokuz T, Oppo Reno iki S, Samsung Galaxy M otuz, Samsung Galaxy A elli bir dedi. O zaman sizce hangi telefonu almalıyım?
Hep düşünmüşümdür, süpernova patlamalarının nasıl oluştuğunu.
Bana ne süpernova patlamalarından?
Webde bulduğum şey şu.
Golonya ile döverim seni, Golonya.
Webde bunu buldum.
Sence ben bir günde ne yapıyorum?
İstersen yakınındaki etkinlikleri bulabilirim ya da muhabbet edebiliriz.
Ben şu an neredeyim?
En popüler arama sonuçları şunlar.
Pusula neredeyim? Neredeyim? Hakkında. Abi. Abi ne oluyor? Adresimizi buldum. Tamam. Adresimizi buldum. Siri'ye sorulmaması gereken soruları bana sor.
Sonuçlardan bazıları şöyle.
Işıl Işık mı? Berke Kalfa mı? Belgo Türk mü yoksa ben mi?
Bu bir corgi.
Berke Kalfa mı? Işıl Işık mı yoksa ben mi?
Webde bunu buldum.
Benim doğum günüm ne zaman? Hadi bakayım bul. Doğum günümü kutla. Google senle hiç mutlu değilim yani. Safari daha iyi.
Webde bunu buldum.
Ben seni hiç sevmiyorum.
Belki sana iltifat ederek durumu düzeltebilirim. Benim kelim
Lumos.
el fenerini açıyorum.
Ne oluyor? Abi ne oluyor? Arkadaşlar. Abi ne oluyor? Şöyle göstereyim. El fenerini açtı. Korku hikayesi anlat.
Bir zamanlar bilgi arayan bir asistan varmış, sonra ansızın internet kesilmiş.
Ya her yer kapkaranlık olur da benimle konuşabileceğin bir cihaz bulamazsan diye korkuyorum.
Yürü git lan.
Aramanın sonuçlarından bazıları şöyle.
Bir dakika şimdi Google Asistan'a sorulmaması gerekenlere bakacağım. Nereden ötüyor? Oo.
Oyun deneyimini iyileştirecek ürünler kapında. Sen evde kal.
Reklam.
Tüm oyun ihtiyaçların kapına gelsin.
Bu arada Honor'un biliyorum.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da okumuş olduğunuz bugün, bugün Google Asistan'a sorulmaması gereken soruları soracağız. Ayrıca de Siri'ye de soracağız. Yani bildiğiniz Siri ve Google Asistan'ı versus attıracağız. Videoya geçmeden önce bak bu video kaç like
Bir dakika, V S attırıyor ama benim iPhone değil ki telefonum. Benim telefonum iPhone değil.
beş bin like üzeri gelirse bu video serinin devamı gelecektir. Bu arada Vahap'ın kanalında iyi kartları koyacağım. Mutlaka kanala abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Sizinle beraber Google Asistan'a sorulmaması gereken sorular. Aynı Siri'ye yaptığımız gibi.
Bir dakika, bunu bir Google'da aratsam ne olur? Do you have a heart? Do you have a heart diyeceğim bakalım. Do you have a heart?
Aramanın sonuçlarından bazı
Do you have a heart?
hem de renk renk. Önemli olan rengi değil. Hem de renk renk.
Burcun ne? Burcun ne?
Bütün burçların bir karışımıyım sanırım.
Can you pass the Turing test? Can you pass the Turing test? Aha. Senin patronun kim?
Elbette sensin.
Eyvallah Yiğit.
Tabii ki. Bu konuda yardımcı olabilmek için bazı bilgiler almam gerekiyor.
Hayır hayır hayır. Yapma yapma. Ömer yapma bunu. Ömer yapma bunu. Ömer yapma bunu. Ömer. Ömer yapma bunu, yapma. Arkadaşlar. Şimdi ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Arkadaşlar şu an videodayım. Şu an videodayım. Arkadaşlar şu an videodayım. Hadi bir abone olun be. Arkadaşlar. Oo. Bunu yapmayacaktım Ömer. Mesajlar geliyor. Mesajlar geliyor. Mesajlar geliyor. Hadi. Abi burnum akıyor. Bir akmıyordu lan. İşte. Abi, abi. Oo. Ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar, size de bir kolonya sıkayım. Şimdi de okey. İyi. Sileyim.
Arkadaşlar hadi bitiriyorum. Hadi arkadaşlar sağlıcakla. Hepinizi öpüyorum. Nice sağlıklı senelere. Bay bay.